Ve Talisca'yı benim anlatmama gerek yok. Talisca eşittir gol, Talisca eşittir skor katkısı. İşin diğer tarafı. Talisca defansa ne kadar yardım eder? Talisca takım oyuncusu. Abi her oyuncudan defansa yardım eden profil bekleme. Her oyuncudan takım oyuncu olmasını bekleme. O zaman Messi takım bulamaz. Ben Talisca'yı gol ve skor katkısı olarak bir tarafa koyuyorum. Çok doğru bir isim, doğru bir transfer. He, çok gol atan, goller atan Fenerbahçe'ye olmazsa olmaz bir isim miydi? Ne dedim? Önce Talisca'yı alırsın. Eksiklerini kapatmazsan eleştiri konusu olur. Ama Fenerbahçe iki tane de çok iyi stoper aldı. Onun üzerine Talisca'yı getirdi. Belki sol bek de getirecek. Belki bilmiyorum kenar oyuncusu da alabilir. Çünkü Cengiz olayı var gidecek Beşiktaş'a diye. Bence Skriniar, Carlos, Talisca Fenerbahçe yönetiminin bu devre arası transfer dönemindeki başarısıdır.